Tebrikler Bay Madan.
Ben de sizleri tebrik ederim.
Hayırlı olsun.
Tebrik ederim Bayan Kalyani.
Ben de tebrik ederim. Bayan Kalyani, Bayan Gene niçin gelmedi?
Sugna evde yalnız kalmasın diye Gene'yi evde bıraktık.
Hadi buyurun, lütfen geçin.
Hadi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Bayan Kalyani, lütfen buyurun. Amca, bunlar bizim akrabalarımız. Bay Bayron, bu da abisi Bay Basant. Bayan Kalyani, kendileri kız tarafı Sugna'nın ailesi. Bu da benim büyük amcam. Bu da benim kuzenim.
Tebrik ederim.
Diğer akrabalarımla da tanıştırayım sizleri. Bu Feridabat'tan halam. Bu Kumar Şarba'da komşuları. Komşularıyla çok güçlü bağları var. Benim için ailemden farksızdırlar onlar.
Merhaba. Bu eşim Sangita, bu da kızım Tanişka.
Merhaba Bayan Kalyani.
Tanrı korusun seni. Çok güzel bir kızınız var. Al.
Ben bunu kabul edemem.
Senin için değil zaten. Bu güzel kız için.
Faridabad'da ne işle uğraşıyorsunuz?
Kendi işim var. Şükürler olsun durumumuz iyi.
Cahit Saray'a ilk gelişiniz mi?
Evet. Burayı hep filmlerde gördük. Hep buraya gelmek istemiştik. Kader bizi buraya Shyam'ın evliliği için getirdi.
Merak etmeyin, size bütün şehri gezdiririz. Buraları iyi tanıyan birinin size eşlik etmesi çok iyi olur.
Gerçekten çok seviniriz. Teşekkür ederiz.
Lütfen benimle gelin. Sizi diğer akrabalarımla da tanıştırayım.
Hoş geldiniz.
Ha, o benim kız kardeşimin kızı. O da bir duldur. Kocası ve çocuğu trafik kazasında öldü. O da bizde yaşıyor, bir dul. Kayınvalidesi ve ailesi onu sahiplenmedi. Biz de ona iyilik etmek için onu yanımıza aldık ve o günden beri de bizimle yaşıyor.
Anladım Bay Madan. Söyleyeceklerimi yanlış anlamayın. Siz de bilirsiniz ki bir dul bulunduğu düğüne uğursuzluk getirebilir. Daha önce bunu yaşadık.
Yo yo, hayır, yanlış anlaşılacak hiçbir şey yok Bayan Kalyani. Ben de bu tür şeylere inanan birisiyimdir. Bunlar bizim atalarımızdan gelen geleneklerimizdir ve bizler de geleneklerimize uyarız, değil mi? Ayrıca içiniz rahat olsun hanımefendi. Ben kendisine düğüne gelmemesini bizzat söyledim.
Umarım dediğiniz gibi olur.
Baba. Boş ver baba. Böyle bir günde bunları konuşmayalım.
Oğlum, şu dediğimi sakın unutma. Geleneklerimiz her şeyden önce gelir. Hayatımız geleneklerimizle anlamlıdır, tamam mı?
Bay Madan, burada toplanma gereklerimizi yerine getirelim. Sonra istediğiniz kadar muhabbet edebilirsiniz.
Peki, peki peder.
Damadımız olarak bunu kabul et.
Neden zahmet ettiniz? Ne gerek vardı bunlara?
Bu bizim önemli bir geleneğimiz. Sen artık bizim damadımızsın.
Doğru fakat...
Bu üzerine konuşacağın bir konu değil. Edep, edep! Artık onlar senin ailen Şiyam ve bu bizim önemli bir geleneğimiz.
Artık sen ailemizden birisin. Hiç ısrar etme. Bu hediyemizi reddetmen gibi bir şansın da yok.
Bayan Rada, bu da sizin için. Lütfen kabul edin.
Madan söyler misin? Ailenin tek oğlu evleniyor. Gelin böyle bir damatla evleneceği için kendini çok şanslı hissetmeli.
Oğlumun mutluluğu. Başka hiçbir şey istemiyorum. Mutlu olsun yeter.
Sizlere mutluluklar dilerim. Bu güzel tutum ve davranışınız umarım herkese örnek olur. Bu kararınızın ne kadar uğurlu olduğunu sözlerle anlatamam.
Diğer insanların da sizleri görüp de cesaretleneceğinden benim hiçbir şüphem yok.
Kesariya.